Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Cuma. Biz Cuma günleri Subway Surf için kanalımızda e, kodlar paylaşıyoruz. Ödül kazandıran kodlar. Bugün de e, bir tane kodumuz var. E, bunu sizinle paylaşmak istiyorum hiç vakit kaybetmeden. Evet. Hemen şimdi ayarları giriyoruz arkadaşlar. Oradan kilit açma kodlarına basıyorum ve kodumu giriyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle yazayım. Şu şekilde. Evet, şimdi bir kontrol edeyim bakayım. Tamam. Evet arkadaşlar, basıyorum bakalım ödül olarak bize ne verecek. Bakalım neler var. Nedir bu? dokuz bin para. dokuz anahtar. Oha. Yani bayağı iyi arkadaşlar. Çok iyi ya. dokuz anahtar nedir arkadaşlar? Bir de kutu veriyor ekstra. Çarşamba günü paylaştığım kodda da bir kutu hediye etmişti. Şimdi etti yani. Bayağı iyi maşallah. Subway Surf'ün bonkörlüğü üzerinde arkadaşlar, sağ olsun. Yani dokuz tane anahtar bir de dokuz bin para verdi yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı arkadaşlar. Aman diyeyim, siz de kaçırmadan hemen kodunuzu girin ve acilen ödülünüzü alın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.